Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala mübarek sefere çıkıp hac ve ümre ibadetleri yapmayı tekrar tekrar bizlere nasip eylesin. Hac ibadeti İslam'ın 5 şartından birisi eda etmek için çıkılan ve hayali bile insanı heyecanlandıran mukaddes bir yolculuktur. Güç yediremeyenler ya da meşru bir mazereti sebebiyle kutsal topraklara gidemeyenler de yıllar yılı hep oraya gönüllerini, muhabbetlerini göndermişlerdir. Her Müslümanın fani dünyadan baki aleme göç etmeden önce yapmayı en fazla arzu ettiği çok feyizli ve bereketli bir ibadet hac ibadeti. Bu mübarek sefer insanı annesinden yeni doğmuş gibi günahsız hale getiren bir yolculuktur. Yunus Emre'nin mübarek bir sefer diye vasf ettiği kutsal yolculuk ile varılan yer Ümmül Kura, şehirlerin anası denilen hac farizasının gerçekleştirdiği yer olan Mekke-i Mükerreme'dir. Yine Kur'an-ı Kerim'de bereket ve hidayet kaynağı olarak kurulan ilk ev ifade edilen Kabe-i Muazzama'dır. Ali İmran Suresinin 97. ayeti kerimesinde Velillahi alen-nasi hiccul beyti men istata'a ileyhi sebila. Yoluna gücü yetenlerin o evi hac etmesi Allah'ın insanlar üzerine bir hakkıdır buyurur. Yani sağlıklı ve servet yönünden hac etme imkanına sahip olan her Müslümanın ömründe bir defa hac etmesi farzdır. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. El haccu mebrurun leyse lehu cezaun illel cenne. Mebrur haccın karşılığı ancak cennettir. Hadis-i şerifte mebrur haccın karşılığının doğrudan doğruya cennet olduğu müjdesi veriliyor. Ahkam ve adabına riayet edilerek ihlas ile yerine getirilen haccın cennetle mükafatlandırılması onun üstün faziletini gösterir. Kısaca hac ibadetine müminleri Allahu Teala davet ediyor ve bu davete giden müminler Rabbinin, Rahman'ın misafirleri oluyor. Bu davete mümin bir kul da Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Buyur Allah'ım buyur, emrine amadeyim, davetine uydum der, bu yola revan olur, hac ibadetini yerine getirir. Bu ilahi davete muhatap olmak ne büyük bir mazhariyet, ne büyük bir nasiptir. Allah-u Teala hepimize tekrar tekrar nasip eylesin. Son olarak şunları da söylemek istiyorum. Mutlaka içimizde hacca gitmiş olanlar vardır. Hacı olmak elbette önemlidir. Ama daha mühim olanı hacı kalmaktır. İsmimizin başına eklenen hacı sıfatına gölge düşürmeden o sıfata uygun yaşamaktır. Hiçbir Müslüman kıbleyle irtibatını hiçbir zaman koparmamalıdır. Allahu Teala cümlemize ihrama girip telbiye kedirerek hac yoluna çıkmayı, Mekke-i Mükerreme'ye varmayı, Arafat'ta vakfe yaparak dua etmeyi, Müzdelife'de vakfe yaparak Allah'ı zikretmeyi, Mina'da şeytan taşlayarak kurban kesip saçlarımızı tıraş etmeyi, Kabe'de tavaf etmeyi, Zemzem'i Kabe'ye bakarak içmeyi, Safa ve Merve arasında say yapmayı ve Medine-i Münevvere'ye vararak Mescid-i Nebevi'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzuru saadeti olan Ravza-i Mudahhara'da salatu selam kedirmeyi hepimize tekrar tekrar nasip eylesin inşallah.